Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Marmaris bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. kırkıncı bölüm Yalı Marmaris'in dönüşünü hazırlanıyor. Yalı'da setler var şu an. Birbirinden harika güzel görüntüler gelecek. Güzel paylaşımlar gelecek. Yalı Çapkını'nı sevenleri ve hayranları kanalıma bekliyorum. Birbirinden harika muhteşem görüntülerimiz olacak arkadaşlar. Birbirinden güzel paylaşımlarımız olacak. Güzel görüntülerimiz olacak. Güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazın, yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.